Herkese merhaba. yirmi altı Ağustos yirmi üç Eylül arasında Merkür Terazi burcunda seyir etmeye başlıyor. on Eylül'de de Merkür Terazi burcunda sekiz derecede retroya başlıyor. yirmi üç Eylül'e kadar da retro olarak Terazi burcunda seyir ediyor. Sonra da Başak burcunda retroya devam ediyor. Bu sebepten dolayı Merkür'ün seyri bu şekilde biraz uzun sürecek. Haritaya baktığımızda da Merkür'ün üçüncü evinde, yani Merkür'ün yönettiği e, üçüncü evde olduğunu görüyoruz. Merkür üçüncü evinizde retro yapıyorsa o zaman siz de karşı evi dokuzuncu evde konulara daha ehemmiyet, daha önem göstermeniz gerekiyor ki Merkür retrosundan olumlu etkilenin ve Merkür'ün verimliliğini yazarak geçirirseniz daha çok güzel bir performans alabilirsiniz. Ee, yani hukuksal konularda eğer konularımız, problemlerimiz, sorunlarımız varsa onları çözebiliriz. Ama herkese aynı adalet e, yapılması gerekiyor. Yoksa e, denge ve e, terazi bozulur. İletişimde, ikili ilişkilerde de aynı şekilde dengelerin e, dengeleneceği ve e, sen ben kavgası ya da şu anda e, konular var, o konulardan haberdar mısınız, Twitter'dan izliyor musunuz bilmiyorum ama Gülşen şimdi hapse atıldı. Çünkü İmam Hatiplere laf söyledi. Bir beyefendi de çıkmış, e, de, demiş ki namaz kılmayanlar öldürülsün. İkisi de yani tam hapislik. Çünkü ikisi de toplumun bir kesimine e, kendi kendilerine adalet dağıtmaya çalışıyorlar. Yani e, kendi akıllarıyla. E, mesela Merkür e, terazi geçişi oldu. E, ve e, şu anda güzellik merkezlerinde yeni bir düzenleme oldu. Bununla alakalı Ayşe Aydın'ın sayfasında da görebilirsiniz.
E, ve şey hani e, işte bu merdiven altında işte botokstur, işte dolgudur, ondan sonra saç ekimidir. E, yani güzellik merkezinin yapmadığı işlemleri e, kaçak göçek yapanlar, e, pek çok insanı öldü, zehirlendi. Bu güzellik merkezlerine de düzenleme geldi. E, mesela bunların hepsi de Terazi Burcu Merkür geçişindedir. E, bu geçiş sürecinde e, yeni e, yasa ve tasarılar da çıkmaya devam edecektir. Düzenlemeler devam edecektir. E, çünkü Başak'ta da Güneş var. E, bu hizmet sektörünün e, tamamını e, düzelteceğini ve çeki düzen vereceğini, organize edeceğini e, anla, anlıyoruz. E, Merkür'ün bir de iletişim dili vardır. Onu da bir sonraki videoda anlatacağım. E, şakaları böyle lafı gediğine sokar. Şakayla karışık yapar bunu. Terazi burcunun Merkür geçişinde e, iletişim nasıl olacağıyla alakalı bilgi aktarıyorum size. E, tamamen e, siyasidir. Yani siyasi derken ilmi e, ilmi ilmi siyaset yapar. Yani e, nabza göre şerbet verir. Herkese farklı konuşur. E, bunu e, kişiler arasındaki e, diyaloğu dengelemek için yapar. E, ilmi siyaseti çok iyi kullanır. Oldukça şakacı bir burçtur Terazi burcu. E, bu arada e, flörtler, flörtleşmeler e, bu zaman zarfında çok artabilir. Çünkü Terazi burcu oldukça flörtöz bir burçtur. E, öyle e, hemen ciddi düşünmez, e, gezip tozmayı tercih eder.